Bir şey soracağım sana. Bana can kulağıyla dinlemeni istiyorum. Ganita sohbetlerini böyle neşeli, keyifli şeyler yapıyoruz ama e, bu sohbetin içerisinde bulunduğumuz yer bugün benim babamın ölüm yıl dönümü. E, bundan yıllar önce hayattayken rahmetli şiir okumayı çok severdi. Ufak bir ayrılık e, acısı yaşıyorum. O Ankara'da. Telefonla aradım. Nedir sıkıntı dedi bana. Dedim ki ya böyle böyle bir problem var. Gecenin saat on ikisi gibi bana şöyle başladı. Dedi ki şimdi kılıksızım. Fakat borçlarımı ödedikten sonra ihtimal bir katta yeni esvabım olacak. Ve ihtimal sen yine beni sevmeyeceksin. Bununla beraber pazar akşamlarında süslenip senin kapının önünden geçerken zannediyor musun sana şimdiki kadar kıymet vereceğim? Ben sevginin aslında kıymetin eylemli halini olarak görüyorum hocam. Yani şey çok güzel ifade eder bunu. Erich Fromm der ki, bir insanın çiçekleri sevdiğini nasıl anlarsınız? Eğer sevgi bir çiçekse beslenmeden asla yaşama tutunamaz. Ben hep e, şeyin e, içerisinde olduğu bu edebiyat, felsefe, sanat, tevafuk okuyoruz, öğrenmeye çalışıyoruz. Ben ben şunu fark ettim hocam. Zahir edilmeyen sevgi ölür. Beslendiği yerde göstermektir, ishar etmektir. Şimdi şurada az önce yalnızlığı konuştuk. Şimdi bu yalnızlığın içerisinde e, bunca ölünün, bunca hayatta ölü gibi yaşayan insanların arasında gerçek sevgiyi tatmadan, gerçek ayrılık acısını görmeden, hakikati gerçekten koparıp onu hayatının bir kenarına böyle şaheser gibi dikmeden yaşayan insanlar adına sana olan sorum şudur. Sence gerçek ve hakikat arasındaki en büyük kopukluk nedir?
Şimdi galiba benim de e, hayattaki en büyük şanslarımdan bir tanesi, e, kendi adıma söylemek gerekirse bunu erken dönemlerde, erken zamanlarda fark etmek. E, çocukluğumda annemle beraber sevgiyi, sevgiyi göstermeyi, e, sevginin gerçekten hem dile hem de eyleme dönme noktasında e, hayatın içerisinde var olması gerekliliğini yaşamış, yaşatmaya da çalışmış bir insanım.
Evet.
Şimdi bu dönemimizin e, en büyük problemlerinden biri belki de aslında insanın kendi anlam arayışı içerisinde gerçeklerle doğruları birbirine yakınlaştırmadan tamamıyla e, tek bir noktada, sevgi de buna dahil ve hayatın en büyük anlam ölçüsü olan şey, hayatın gerçek, belki de benim için özellikle hayat nedir diye sordukları noktada e, hayat eşittir ölçüdür, ölçü ölçülü olmaktır dediğimiz noktada e, fark edemediğimiz en büyük gerçekliğin bu olduğunu düşünüyorum. Yani gerçeklerle doğruları sevginin içerisinde, sevgiyi göstermenin içerisinde yeterince ölçülü gösteremediğimizi düşünüyorum.
Peki parçalayalım bu sevgiyi biraz. İçerisine güven koyalım. Biraz saygı ekelim. Üstüne birazcık nezaket tohumu serpiştirelim. Sence saygısı olmayan bir sevgi, güveni olmayan bir sevgi, nezaketi olmayan bir sevgi yaşayabilir mi?
Yani bu aslında tek taraflı bir sevgi olur o zaman. Yani yaşar. Yani yaşayamaz diyemeyiz açıkça benim e, şeyim ama tek taraflı yaşar. Çünkü e, kişinin bunu belki sevgi olarak addedebilir, sevgi olarak nitelendirir ama gerçekte sevgi midir bu? Yaşattığı sevgi midir bu?
İşte az önce dediğimiz noktaya geri geldik. Çiçe- çiçeği aşırılıkla sularsak yok olur. Ama başına döndüğümüzde, en baş noktaya geri döndüğümüzde, bir Orhan Veli şiiriyle devam ettiğimiz bu noktada, sükunetimizi koruduğumuz, ateşin başında yüzümüzü kavuran bu sıcağın tam karşılığı olarak ben şunu soruyorum. Sence samimiyet mi mesafe mi?
Hocam, hocam e, be- belki de bilmiyorum, yani bütün eğitim hayatım boyunca da insan hayatım boyunca da hep böyle bu tarz sorular hep ortadan baktım ben. Yani yaşantım da hep öyle oldu. Şimdi samimiyet mi mesafe mi? Yani ölçü, ölçüsü olmayan hiçbir şeyin anlamı olmaz. Samimiyet de buna dahil. Yani samimiyetin, e, saygının, e, sevginin mesafesi kesinlikle olmalı. Çünkü e, onu anlamlı kılan, yani biraz önceki çiçek örneğinde de verdiğiniz gibi onu anlamlı kılan, hatta ve keza yaşanılır kılan aslında budur. Mesafesidir. O yüzden yani belki de benim böyle biraz e, ortalarda konuşmamı sen çok fazla sevmeyebilirsin ama samimiyetle beraber mesafenin olması, sevgiyle beraber mesafenin olması kesinlikle beraber yürümesi, beraber filizlenmesi gereken bir akıştır. Çünkü e, ikisi aslında birbirini yalnızlığa itmemelidir. Aşırı bir sevgi, hiç mesafesi konulmamış bir sevgi e, ya da tamamıyla uzakta tutulan bir sevginin gerçekten karşıda bir anlamı yoktur.
Peki tek taraflı olması e, onun e, sürekliliğini sağlar mı?
Yani e, hastalık derecesine <laughs> ilerlerse kişi ki tabii tabii yani
Ne var hastalıkta, ne olacak ki ya? Sevmek bir hastalıktır zaten. Göze almaktır, öyle değil mi?
adanmışlıktır.
Ee, peki se- toplumun sevgi bağlarıyla oynamaya kalktığımızda saygısı alınmış, birbirine sadece acıyla bağlanan bir toplum içerisinde kitleleri kandırmanın en güzel yolu acı üzerine oluşturmuş sevgi bağı değil midir?
Acı üzerinden e, onları besleyen sevgi bağı.
Yani yoklukta birleşip varlıkta birbirine bıçak çeken toplumlar aslında mesafeyi iyi ayarlayamamış, kendi ölçüleri içerisinde gözü sadece başkalarının ne dediğine doğru dönük bu yapı içerisinde.
Evet.
Sence kitlelerin uyutulmasındaki en büyük rollerden birisi de sevgi adı altında topluma verilen bu anti milliyetçi diyelim, antisosyal yapı. E sence bu çok güzel bir uyuma şekli değil mi?
Yani e, bunun, bunun kazanan tarafına bakalım ilk önce bence. Yani kazanan tarafı gerçekten de bunu iyi, iyi şekilde kullanmış mı? Hakikaten de e, son yıllarda toplumları etkileyen birçok olayda gerçekten de kazanan taraf bu sevgi, sevgiyi ya da yoksunluğu bu noktada çok iyi bir şekilde kullanmış. Onları e, yönetme noktasında, idare etme noktasında ya da toplumu kendi çıkarları çıkarlarına göre yönlendirme noktasında gayet
Ben meseleye şöyle bakıyorum Kadir Hocam ya. Tek bir bağ üzerinden bir araya gelmiş. Sadece o bağ üzerinde birbirine entegre edilmiş yapılar. Yani birbirine sevgi sözcüğüyle bağlanan yapıların saygı, güven, e, nezaket, hoşgörü gibi birçok etmenden arındırılmış hali aslında şudur.
evet,
İlk sorunda bunları terk eden aslında o personasını, yani maskesini düşüren kişi. Yapısal olarak kolektif bir kalabalığın içerisinde de tam bunu anlatmaya çalışmıyoruz mu? Ben hep verdiğim örnek şudur. İsmet Özel Malcolm X'e çok güzel bir cevap verir gibi bunu yazmıştır. Malcolm X der ki, tüm uyuyanları uyandırmaya bir uyanık yeter.
evet,
Ama İsmet Özel de buna şöyle bir cevap verir. Uyuma taklidi yapanları uyandıramazsın. Peki toplum içerisinde bu maskeye takmış, sevdiğini söyleyen, saygı duyduğunu söyleyen, güvendiğini söyleyen, hoşgörülü olduğunu iddia eden, nezaket içerisinde kaldığını söyleyen kişiler aslında E, yılan onları ısırana kadar, başlarına kötü bir şey gelene kadar bu maskenin ta kendileriler. Peki bunu ayrıştırmanın yolu bize nasıl kazanılabilir?
Yani e, sorun soru soruna şöyle cevap vermek isterim. Konfor alanı bence çağın vebali, vebası. Yani gerçekten de insanların birçoğu konfor alanından çıkmıyor. Niye konfor alanına aslında buradan eee, atıfta bulundum? Eee, bu şeyleri yapan, eee, bu şekilde davranan insanlar aslında belki de kendi yalnızlıklarının ya da kendi çıkarlarını bu konfor alanı içerisinde biraz önce saymış olduğum işte sevgi maskesiyle, saygı maskesiyle, nezaket maskesiyle beraber aslında kendine bir konfor alanı yaratıyor. İlk önce gerçekten bunların konfor alanında olup olmadıklarına bir bakmak lazım. Yani çıkartacağımız noktada, onları tespit edeceğimiz noktada tespit etmek istiyoruz ya.
Tamam. Mücadele içerisine girmeyen, zorlukla karşılaşmayan, konfor alanında kendi e, rahatını bozmadan yaşayabilen insanlar maske sahibi insanlardır.
Evet, kesinlikle öyle. Evet, kesinlikle öyle.
Peki hocam, çok güzel bir şey geldi aklıma. Ben hep e, şunu düşünürüm. Her nesil bir önceki nesilden bir şey alır, onu geliştirir ve önündeki nesillere daha güzel bir şey sunar. Bu tarihsel olarak hep böyle ilerlemiştir. Bugün bu toplum içerisinde, bu sekiz milyar insan içerisinde standart bir insanı alıp bundan yüz yıl geriye getirsek, sence topluma ne sunabilir?
Yani Türkiye perspektifinden mi bakalım, nereden bakalım, dünyadan mı bakalım ama yani şöyle, <laughs> yani e, benim şöyle şöyle açıkça şöyle söyleyeyim.
Bu perspektifte bakarsan canımız yanar. <laughs> İtalya'yı ele alalım hocam.
İlk senin cümleye başladığın andan itibaren benim aklıma acılar geldi. Yani yüz yıl öncesine gittiğimiz zaman yeni bir dünya düzeni ki bu, bu- burada da aslında bu dönemde de çok popüler bir şey. Yeni bir dünya düzeni kuruluyor ve işte sanayileşme, toplum, bunu bir önceki e, buluşmamızda da görüşmüştük, detaylandırmıştık biraz ama ondan sonra ciddi manada acılar var. Yani işte kendi toplumumuz açısından bakarsak işte Balkan Harbi, e, ondan sonra Birinci Dünya Savaşı, Çanakkale Savaşları, daha ilerleyen zamanda kıtlık dönemi bin dokuz yüz yirmili yıllar, borsanın, Amerika'daki borsanın çöküşü, e, işte Rusya'daki ihtilali sayabiliriz.
Evet. Hı hı.
Devam eden akan süreçte İkinci Dünya Savaşı, yani İkinci Dünya Savaşı sadece bizi, yani bizi mesela böyle teğet geçmiş gibi duruyor ama asla öyle değil. E, yoksunluklarımızla beraber. Ben hani son yüzyıla baktığım zaman aslında insanların birazcık da bu kadar konfor alanlarında kalmaya meyilli olmalarının sebebinin yaşadıkları acılar olduğunu düşünüyorum. Çünkü
Sence bu yapay bir konfor alanı mı hocam? Yani insanlara iyi olarak ne verebildik ki bu alanda kalmayı sağladılar?
kesin
Ben e, bunu şöyle addediyorum. Antik Roma döneminde e, Romalı vatandaşların yani e, o dönemin insanların besi değerlerine bakıyorlar. yüzde seksen beş yeşillik üzerine kurulu bir yapı var.
Evet,
Bunun yüzde sadece onluk kısmı etin tüketimiyle, yüzde beşlik kısmı da tahıl tüketimiyle e, insanlara sunuluyor. Şimdi o sağlıklı dönemden bu zamana kadar geldiğimiz bu yüzyıllar içerisinde sanki e, kolaya kaçarak aslında iyinin tadını unuttuk gibi. Ben e, Osmanlı mutfağında bunu çok güzel e, örneklemiş birisi olarak şunu söyleyeceğim. Daha yüz yıl önce iki yüz adet baharatla yapılan bir mutfağın perspektifi bugün sadece salçaya kaldı.
kesinlikle.
Aynı şekilde de insanoğlunun hayatındaki mutluluklar, e, e, yaşayabileceği bütün o tutkulu anlar da bu yapay konfor alanı içerisinde e, kısırlaştırılıp insana senin elinden gelen bu kadardır mı demek istendi.
Bence şöyle bir şey. Aslında biz hepimiz, yani bunu söylemek belki de biraz acı ya da kötü ama e, gerçekten inandığım bir şeyi söyleyeceğim. Biz birer köleyiz ama esir değiliz.
Hmm.
Köleyiz ama esir değiliz. Yani e, o konfor alanı dediğimiz nokta aslında oradaki esaretin altındaki yapabilirliğimiz. Ama bu bizim sistemde hala da hala varoluşumuzun e, tırnak içerisinde söylemek gerekirse köle olduğu gerçeğini değiştirmiyor. O yüzden e, belki e, bazen zaman zaman bunu konuştuğumuz zaman ütopik gelebiliyor ama e, bize biçilmiş bir hayat var. Bize e, öğretilmiş bir hayat var. Bugün okullarda, iş dünyasında, sahanın içerisinde, e, sosyal hayatın içerisinde aslında bize çizilmiş bir çerçeve var. Biz sadece orada zaman geçiriyoruz. Yani biz bugün e, özgürce çalışma hayatını, özgürce eğitim hayatını, özgürce e, ne bileyim sosyal alandaki aktivitelerimizi değiştirebilecek kadar e, konfor alanımızdan çıkmıyoruz. Benim tariflemek istediğim şey aslında biraz da bu.
Yani köleyiz ama esir değiliz demek isterken şunu mu kastediyorsun? Esir olsak kaçmaya çalışırız. Ama köle sahibini öldürmediği sürece özgürleşemeyeceğinin farkındadır.
Evet.
Doğru mu?
Doğru ve bizim onlardan belki de e, yani modern dünyadaki insanların en büyük bence e, oradaki e, zayıflığı da aslında bunu kanıksama yöntemi çok daha değişti, farklılaştı. Yani e, köle oradaki ciddi manada köle olduğunun farkındaydı. Sahibesinin de farkındaydı.
Peki özgürlüğüne nasıl kavuşur hocam?
Bu yani bu, <laughs> bu programda anlatılacak bir soru değil ama e,
Ben risk alarak şunu söylüyorum. Köle sahibini öldürmediği sürece özgürlüğüne kavuşamaz.
Yani sen, senden çok e, e, duyduğum, çok da sevdiğim, beğendiğim e, birçok kişinin de kullandığı e, bir söz var. Yani tavır ve taviz konusu.
Çok güzel.
Yani tavır e, olmazsa taviz olur. Aslında biz e, sahibimize gerçekten tavrımızı göstermiyoruz. Çünkü yaşanmış olan acılar, e, geçen süreçteki o kötülükler bize bugünkü durumumuz hani belki de işte özellikle bizim toplumumuz açısından şükrü, şükretmeyi, sabrı, bu anlamların işte kay- kayan anlamların içerisinde böyle yozlaşmış bir şekilde bizi yatayda bir anlam arayışı içerisinde ilerlememize sebep oldu.
Hmm. Peki bu burada e, yeni bir soru ortaya çıkar. Sabrın ve e, hidayetin bizi bulacağı inancıyla. Din köleler için bir toplumsal yapı içerisinde şükretme hissi uyandırırken neden zenginler için daha fazlasını kazanma hissi yaratır?
Ya aslında zengin ne yaptığını biliyor bana soracak olursa.
Planlanmış bir kötülük diyorsun.
Evet, yani e, yine sıklıkla konuştuğumuz şeylerden biri kötülüğün organize olması gibi.
Evet,
Yani buradan da şey <laughs> anlamı da çıkmasın. <laughs> Tüm zenginlerin hepsi de çok kötüdür diye de bir anlam çıkmasın ama e, baktığın zaman aslında zenginlerin birçoğu ne yaptıklarının farkındalar.
evet.
Ama aynı şeyi ben ne yazık ki fakirler için söyleyemiyorum. Çünkü hem zihinsel olarak e, hem de e, yapabilirlik olarak kendilerine ciddi manada sınırlar çizmiş durumdalar. Ya o sınırlarını kendi konfor alanları olarak belirlemişler ve onun dışında başka bir dünyanın varlığını e, bilinmesi, o varlığa adım atılması e, ciddi manada onlarda böyle cız etkisi yaratacak bir e, dünya olarak gözüküyor. Bence az, e, temel sebep o ya diye görüyorum ben.
Evet, dertleneceğimiz şeylerden birisi de bu olmalı. Bir köleyi köle yapmaktan kurtarmanın bedeli onu tutsak edecek bir cinayete yöneltmek midir? Bunu daha sonra konuşalım. Ben hepinize iyi akşamlar diliyorum.